Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başlıktan da gördüğünüz gibi oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için oyunda size taktikler vereceğim, tavsiyeler vereceğim. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı için bu videoyu tam sizden 450 like bekliyorum. Eğer 450 like geçerse böyle videonun devamı gelecek. Yorumlarda çok soru geliyordu. Oyunun adı ne, ne bileyim işte nasıl gelişirim, ne kadar, nasıl senin gibi para kazanırım gibi oyunda sorular geliyordu yorumlarda videonun altına. Ben de bunu yanıtlayacağım. İlk öncelikle oyunun adını söyleyeyim. Oyunun adı Car Parking Multiplayer. Zaten Apple Store'a, Play Store'a ya da ne bileyim başka bir uygulama indirme yerine yazdığınızda direktman çıkan bir oyun. Oyunun adı Car Parking Multiplayer. Bunu bir daha sormayın. İkinci olarak oyunda nasıl para kazanırsınız bunu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar oyuna ilk başladığınızda gördüğünüz gibi 25.000 oyun parası veriliyor size ve önünüze bir tane Tofaş atlıyor. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yaparsınız. Levels diye bir şey var. Buradan şöyle görevler var. Buradan maksimum bir 100.000 falan, 50.000, 100.000 o civarlarda bir para biriktirebiliyorsunuz. Yani ben daha önce böyle yapmıştım ilk başta. Ama ya da eğer bu size zor geliyorsa şöyle yapacaksınız. Araba alıp modifiye edip online'a girip satacaksınız. Bu da ikinci taktik. Ya da bu ikisini de yapmak istemiyorsanız da oyun içinde taksi görevleri var. Yani taksiyle bir yere gidip alıyorsunuz müşterileri ve başka bir yere götürüp size para veriyorlar. Böyle görevler de var. Bunları da hep para kazanabilirsiniz. Şimdi ilk önce ben nasıl araba yapacağımızı göstereceğim. Oyuna girdiğinizde 25.000 oyun parası var ve bu oyun parası en güzel arabayı nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Şimdi ilk önce arabamızı girelim. Smart var ilk başta. Smart'ın fiyatı tam 15.000 oyun parası. Şimdi burada bir tane arabamız var. Ki büyük ihtimalle ben bunu alırım. Burada bir tane Lada'mız var. Yani bu da alabilirsiniz ama ya da burada Civic'imiz var. Yeni model. Yani yeni model derken diğer arabalara göre yeni model. İstiyorsanız bu arabayı da alabilirsiniz. Hatta bu araba bir küçük daha iyi. Hatta bunu alalım. Büyük ihtimalle zaten bunu alacaktım. Bunu alalım ve şimdi küçük küçük bir modifiye edelim. Çok büyük bir modifiye edemeyeceğim çünkü paramız kısıtlı ve paramızın üstüne çıkmak istemiyorum. Süspansiyonlar bedava yapılıyor. Oyunun iyi yanlardan biri de bu zaten. Süspansiyona boş boşuna para vermiyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Şöyle biraz yükselt. Tamam. Süspansiyon okey gibi. Şimdi hemen girelim ve motor hiç elleyemem zaten. Motorun fiyatlarını size göstereceğim şimdi. Motoru ellememe imkan yok. Jantları da elleyemem. Spoiler da takamam. Tamam, arabamız bu kadar. 700'de paramız kaldı. Yani güzel bir miktarda paramız kaldı. Bu kadar yani. Oyuna ilk başladığınızda şu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Bence güzel bir şey. Motorlu fiyatlarını göstereyim. 50 bine güzel bir motor takabiliyorsunuz. Ya da 5000'e. 5000'e taktığınız motor arabayı güçlendirmiyor. En az 10 binlik bir motor almamız lazım. Ya da turbo. Turbo bak. Turbo 10 binlik turbo gayet iş yapıyor. Onun dışında 1500'lük şu var. Bunu da alabilirdik aslında. Keşke bunu alsaydık. Ya da şunlar var. Böyle tuhaf şeyler var. Bunları alıp da arabanızı güçlendirebilirsiniz. Ben şu anda güçlendiremeyeceğim zaten. Bu arada bu hesap benim değil. Baştan söyleyeyim yani şurada Player 47 yazıyor diye benim o Player 74 yazıyor diye benim oyundaki ismim Player 74 değil. Ona göre yani oyunda her gördüğünüz Player 74'de ben sanmayın çünkü ben değilim. Bu hesap da benim değil. Daha yeni girdim zaten. Şimdi size single player'de nasıl para kazanacağını göstereceğim. Taksicilik yaparak veya levels'lardan para kazanabilirsiniz. Hemen oyun için geçelim ve takside nasıl para kazanılır onu size göstereyim. Evet arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Videonun için söylemediğim bir şey var. Tarih, saat, bu diye bir şey var. Eğer bunu da size göstermemi istiyorsanız bu videoyu güzel bir like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi fazla uzatmadan hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyun için girdik. Gördüğünüz gibi arabamız böyle gözüküyor. Yani bence güzel bir araba. 24.300 oyun parası verdiğimiz bir araba bu kadar güzel bence olmamalıydı. Bence bayağı bir güzel oldu. Yani en azından bu paraya göre güzel oldu, öyle diyeyim. Çünkü yani 24.000'e oyunda para, yani araba yok normalde. Böyle bir araba yok, en azından şöyle göstereyim. Bence güzel oldu yani, en azından sürülebilir bir araba oldu. Çok hızlı bir araba değil. Hatta bayağı yavaş bir araba. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Yani eğer online'a girirseniz ve arabanızı satmak isterseniz şuraya geleceksiniz. Buraya arabanızın modelini, yani ismini, ne bileyim işte bizimki Civic ya da Typer, artık ne yazarsınız. Civic. Buraya Civic yazacaksınız. Buraya da istediğiniz parayı. Mesela biz bu arabayı 24.300 oyun parası harcadık. Ben bu arabayı 30.000'e satmak istiyorum. 30.000 yazdım. 30.000 yazdım değil mi? Bir dakika bakayım. Aynen öyle, 30.000 yazdım. Oka basıyorum ve gördüğünüz gibi arabamız böyle gözüküyor. Yani eğer başka biri bunu beğenip alırsa şöyle tıklıyor üstüne, buya tıklıyor ve direktmen arabamızı satın alıyor. Bence gayet güzel bir özellik. Yani en azından alım satım yapılıyor. Oyunda daha çok böyle etkileşim oluyor. Bence güzel bir şey. Arabanızı da şöyle kilitliyorsunuz. Şu aşağıda bir anahtar var. Ona tıklayarak kilitliyorsunuz. Arabayı binmek için de altta kapı şeyleri var. Bunlara tıklıyorsunuz. Bu arada bu olayları oyunu hiç bilmeyen insanlara anlatıyorum. Onun için lütfen yanlış anlamayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer levels'lardan güzel para kasarsınız, yani 200 bin falan kasarsanız şöyle yapın bence. Benim size önerim en azından. Eğer 200 bin kasarsanız gelin bunu alın. Çünkü bu ciddi anlamda bayağı bir para kastırıyor. Yani ben buraya 200 bini almıştım. En az ben buradan bir 4 milyon falan şey yaptım yani. Kazandım ben buradan. Onun için size tavsiyem, eğer 200 bininiz varsa hiç araba falan almayın. Direkt ben gelin buraya yatırın. Zaten haftada en az, yani bir haftada size bir 1 milyon falan getirir burası. Yani bir haftada 1 milyon lira kazanırsınız oyunda. Bayağı güzel bir şey.
Ben eskiden full buradan kasıyordum. Bir de bunun bütün Var. Yani şöyle göstereyim. Her yerde neredeyse var.
Ha bir de arkadaşlar size daha önce söyledim, taksi yapacaktım. Ama çevrede hiç taksi bekleyen müşteri yok ya da haritada ben göremedim. Onun için onu yapamayacağım. Ama siz biliyorsunuzdur zaten. Bu arada harita çok büyük ya. Yani siz biliyorsunuzdur zaten nasıl olduğunu. Gideceksiniz, müşteriyi alacaksınız. İstediği yere götüreceksiniz ve o da size artık 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar artık ne kadar verirse o kadar bir para verecek. Bence güzel bir şey. En azından para kazanamayan arkadaşlarımız için güzel bir özellik oldu. Şöyle gel abi. Son bir driftimizi atalım ve burada videoyu bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için dediğim gibi 450 like atmayı unutmayın. Şöyle bir drift atıyorum. Bu arada araba güzel drift atmıyor. Yani 24 binlik bir arabadan en fazla bu kadar bir drift beklenir. O da doğru. Yalnız biz buna ne kadar harcadık? Şimdi hepsini bir sayıyorum. Şuna 2200 harcadık. Şuradaki arkadaki şeye 1.300 100 harcadık. Yani toplam 3300 oyun parası harcadık. Arabayı da 21.000 aldık. 24.300 aynen de öyle. Yani bayağı bir para harcadık kısacası. Güzel oldu ama ben beğendim yani en azından. Şöyle bir göstereyim son kez. Araba biraz fazla yavaş. Yani şeyine göre yavaş. Şöyle göstereyim hız testini. Hatta hız testi yapalım bir dakika. Şöyle bunu bir AVD'ye al abi. Şöyle bir bas. Hız testini size göstereyim. 100 kilometreye çıkıyor mu çıkmıyor mu diye göstereyim. Belki merak ediyorsunuzdur. 70'e çıktı şimdi. Şu anda 80, 90 ve 100. Yani 100'e çıkma hızı baya yavaş. Birkaç saniye beklememiz lazım en azından. Normalde mesela bir GTR'da 2 saniyede falan 100'e çıkarken bu araba 9 saniye, 8 saniye o civarlarda bir şey. Zaten normal 120 175 HP'lik bir arabadan çok normal bir şey. 175 HP bu arada küçümsenecek bir hız değil. Yani günümüzde çoğu araba 100 HP falan. Onun için bu araba günümüzdeki arabalara göre hızlı bir araba. Şöyle geç abi. Geç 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 gir abi. Tamam, temizlendi. Yani daha doğrusu tamir oldu. Benzinimizi koyalım. Benzini de anlatayım size. Bir depo full dolması ne kadar veya ne kadar değil hatırlamıyorum ama bayağı bir para gidiyor. Şunu P'ye alalım. Araba güzel oldu ya. 82. Tankımız fullendi. Zaten bu çok yakan bir araba değil bu arada. Tankı küçük bir araba. Çünkü hızlı değil. Hızlı değil. Ne bileyim işte çok yakan bir araba değil. Benzin zaten ya bu oyunda benzin, LPG, elektrik diye bir şey yok zaten. Hepsi aynı. Onun için de güzel bir araba olduğunu düşünüyorum ben. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi sizlerden eğer oyunu ilk başlattıysanız ve elinizde 25.000 olsaydı bu parayı neye harcardınız? Yorumları belirtmeyi unutmayın, cidden merak ediyorum. Acaba nasıl şeyler yapardınız? Harbiden merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kanala şu anda 4000 abone olduk herhalde. Yani bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle 4000 abone olmuş bulunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. KBB ailesi daha yüksek, daha büyük yerlere gelecek.
Lütfen abone olmayı unutmayın. 5000 abone yolunda bana destek çıkarsa çok mutlu olurum. 10.000 abone olduğumuzda dediğim gibi bayağıdır söz veriyordum. Yüzümü göstereceğim. Daha önce kanalda gösterememiştim. Ama burada %100 göstereceğim. Buna emin olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.